Bu gittiğin yollar seni hedefine götürmüyor. Ne diye ömrünü bu yollarda geçiriyorsun? Ne diye ömrünü bu yollarda tüketiyorsun? Al başını git kimsenin olmadığı diyarlara. Başkalarının düşüncesi galip gelmediği diyarlara. Hakkın aşkı, muhabbeti olduğu yere var. Yoklukta aşka getiren yola var. Hakkın aşkı, muhabbeti olduğu yere var. Yoklukta aşka getiren yola var.